Merhabalar arkadaşlar. Antakya Belediyesi Eğitim Akademisi Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Dila Alıcı ben. Evet, Fecr-i Ati topluluğuna başlayalım. Fecr-i Ati topluluğu Servet-i Fünun sanatçılarını beğenmeyen bir edebi topluluk olarak sanat şahsi ve muhteremdir görüşüyle hareket edecek bir manifestoyla, bir bildiriyle ortaya çıkacak olan yeni bir topluluktur. Geleceğin Aydınlığı ismini yani Fecr-i Ati'yi beğenmişlerdir. Kimdir isim babası? Faik Ali'dir arkadaşlar. Evet, Servet-i Fünun dergisinde 1911'de bir bildiri yayınlayarak çıkmış ilk edebi topluluk nedir? Fecr-i Ati. Daha sonra Yeşil, Yedi Meşaleciler ve Garipçiler akımı, Garipçiler grubu gelecektir sevgili dostlarım. Fecr-i Aticiler sanat şahsi ve muhteremdir görüşünü benimsemişler ve bununla hareket etmişlerdir. Servet-i Fünun'a tepki olarak çıkmışlar ama bu tepkilerinde başarılı olamamışlar. Yani onların kalıplarını kırmaya çalışacaklarını söylerken bunların dışına çıkamamışlardır. Bu edebiyat çizgisinin dışına çıkamamışlardır. Onlar da ağır sanatlı bir dil kullanmış, Arapça, Farsça tamlamalarla yüklü bir dil kullanmışlar, bir üslup kullanmışlardır arkadaşlar. Ve Türk edebiyatına herhangi bir yenilik getirememişlerdir. Dolayısıyla burada bilmeniz gereken bir başka şey aruz ölçüsünü kullanmalarıdır. Yine nazım birimi beyit olarak serbest müstezat nazım biçimini daha da geliştirerek kullanmaya çalışmışlarsa da sembolizm, empresyonizm ve parnasizm akımlarının etkisinde kalmışlardır diyebiliriz. Fecr-i Ati Beyannamesi neler söyler? Fecr-i Ati Beyannamesi'nde arkadaşlar Batı'nın önemli eserlerini Türk Edebiyatı'na, Türk Edebiyatı'nın önemli eserlerini de Batı Edebiyatı'na çevirmeye çalışmışlardır. Yani aslında Doğu ile Batı arasında bir sentez kurmaya çalışmışlardır. Bir köprü oluşturmaya çalışmışlardır. Genç yetenekleri bir araya getirerek arkadaşlar, bir araya getirerek yetiştirmeyi amaç edinmişlerdir. Konferanslar düzenleyerek bunlarla ilgili halkı bilinçlendirmeye çalışmayı düstur edinmişlerdir. Topluluğun yayın organı Servet-i Fünun dergisi olmasına Fecr-i Ati üyelerinin eserlerinin Fecr-i Ati Kütüphanesi'nde yayımlanmasına karar kılınmıştır. Evet, Fecr-i Ati döneminin sanatçılarına şöyle bir bakacak olursak Ahmet Haşim. Ahmet Haşim denince hemen aklımıza kim gelir, ne gelir? Akşam şairi değil mi arkadaşlar? Fecr-i Ati Fecr-i Ati temsilcilerinden olan şairimiz topluluk dağıldıktan sonra bağımsız olarak kendini idame ettirmiştir. Sanat hayatını idame ettirmiştir. Evet, sanat için sanat anlayışını benimsemiş, toplumsal konulara kesinlikle yönelmemiştir. Bu konularda yazmamıştır. Daha çok şiirlerinde serbest müstezat nazım biçimini kullanmıştır. Sanatlı ağır bir dil hakimdir Ahmet Haşim'in şiirlerinde. Sembolizm ve empresyonizm akımının etkisi altında olduğunu ne yapabiliriz, görebiliriz. Musiki, müzikalite onun için son derece önemlidir. Yani anlamdan daha önemlidir. Evet, dolayısıyla bütün şiirini aruz ölçüsüyle yazmış, köylü vezni olarak nitelendirdiği hece ölçüsünü hiç kullanmamıştır arkadaşlar. Evet, şiirlerinde anlaşılmak gibi bir kaygısı yoktur demiştik. Şiirle ilgili görüşlerini de Piyale adlı şiirinin ön sözünde arkadaşlar, şiir hakkında bazı mülahazalar adlı makalesinde, beyannamesinde daha doğrusu vermiştir diyebiliriz. Evet, devam edelim. Şiirle ilgili görüşlerini şu şekilde ifade etmiştir. Şiirde anlam aramak önemli değildir. Şiirde müzikalite, musiki son derece önemlidir. Şiirde anlam aramak eti için bülbülü öldürmek gibidir diye vurgulamıştır, vurgu yapmıştır. Evet, burada baktığımız zaman Merdiven, O Belde en önemli şiirleridir. Dolayısıyla Göl Saatleri ve Piyale diğer önemli şiir kitapları olarak karşımıza çıkar. Frankfurt Seyahatnamesi gezi niteliği taşıyan bir eseridir ve nitekim arkadaşlar bu çıkacaktır. Dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Deneme ve fıkra şeklinde Gurabhane-i Laklakan ve Bize Göre adlı iki eserinin türü sorulur. Dikkat ediyorsunuz. Evet, Tahsin Nahit'e baktığımız zaman Tahsin Nahit arkadaşlar Adalar şairi, Zühre şairi, Kamer şairi olarak geçebilir. Evet, Ruhi Bikay tiyatro eserlerine baktığımız zaman ise Hicranlar, Jön Türk, Firar, Aşkımız, Sanatkarlar, Ben Başka, Tarık, Kırık Saz, Kırık Mahfaza, Osmanlı Sani ve Kösem Sultan diye tiyatroları var. Bir tane de adaptasyonu var. Çok önemli, Rakibe diye arkadaşlar. Rakibe'nin türü sorulur, unutmayın, bir adaptasyon. Emin Bülent Serdaroğlu Galatasaray'ın kurucusu, ilk kaptanı olarak da futbol takımının ilk kaptanı olarak da geçer arkadaşlar. Burada Fecr-i Ati döneminde destansı yönü ağır basan epik şiirlere imza atmıştır Emin Serdar. Ve dolayısıyla önemli iki şiir vardır. Kin ve Hatay'a Selam. Kin arkadaşlar Victor Hugo'nun Mavi Gözlü Yunan Çocuğu adlı şiirine yazmış olduğu, karşılık yazmış olduğu Kin şiiri çok büyük yankı uyandırmıştır ve onu zirveye taşımıştır da diyebilirsiniz burada. Hatay'a Selam, Dev şarkısı da diğer önemli şiirleridir. Evet, pardon. Evet arkadaşlar. Hamdullah Suphi Tanrıöver'e bakalım. Hatiptir, hitabet söylev sanatçısıdır diyebiliriz. Dağ Yolu ve Güne Bakan diye iki önemli şiiri vardır.
Cemil Süleyman'a bakalım arkadaşlarım. Timsali Aşk Fecr-i Ati Kütüphanesi'nin ilk yayınını yazmıştır. Timsali Aşk'la. Evet, romanına baktığımız zaman Siyah Gözler ve Kadın Ruhu onun iki önemli romanıdır diyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.